Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kütüb-i Cihadın Adabı bölümünü okuyoruz. 1033. hadisteyiz. Enes radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam gazve yaptığı zaman ey Rabbim sen benim destekçim ve yardımcımsın. Senin sayende çare düşünür, senin sayende saldırır, senin sayende mukatele ederim derdi. Evet. Cihat ederken Allah'a sığınacaksın. Ne yapacaksın başka? Yani tabii ki en iyi teçhizat edineceksin. En iyi koruma yollarını öğreneceksin. En iyi eğitimi yapacaksın öncesinde. Ama Allah'a sığınacaksın. Çünkü Allah'a sığınmazsan kazanamazsın. Görmüyor muyuz? Görüyoruz. Mesela önümüzde bir Çanakkale var. Önümüzde bir milli mücadele var. Hiçbir şeysiz. Elhamdülillah vatanımızı korumuşuz. Gördük. Amerika Vietnam'a girdi. O en ileri teknolojisiyle ve teçhizatıyla çıkamadı. Mahvoldu. Rusya Afganistan'a girdi. Ne oldu? Bataklığa döndü. Kaçtı gitti. Yani Allah galip eder. Allah. Tabii ki ya ne yapacağız? Allah galip eder deyip yatacak mıyız? Hayır canım. Teknolojimizi geliştireceğiz. Yani orta her türlü silahları, teçhizatları, teknolojiyi, elektroniği geliştireceğiz. Ama bileceğiz ki Allah istemezse olmaz. 1034. hadis okuyoruz. İbn Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam ve askerleri sefer sırasında tepelere tırmandıkça tekbir getirirler. İnişi geçince de tesbihte bulunardı. Namazda dahi bunu göre vaaz edilirdi. Evet. Allahu Ekber ve Subhanallah derlermiş. Allah Resulü Aleyhisselam'ın askerleri. Bu ne için savaştığımızı, ne yolda olduğumuzu hatırlamak için. 1035. hadis okuyoruz. Seleme İbnül Ekva radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir gazve sırasında başımıza Ebu Bekir radıyallahu anh'ı komutan tayin etti. Bu sefer de müşriklerden bir gruba gece baskını yaptık. Onlardan çokça öldürüldü. Ben kendi elimle 7 kişi öldürdüm. Bunlar farklı ailelerdendi. O gün parolamız ey Mansur, yani yardım gören öldür, öldürdü. Evet.
1036. hadis okuyoruz. Mühelleb İbni Ebi Sufre Rahimullah Resulullah Aleyhisselam'ı dinleyen birisinden Efendimizin şöyle söylediğini naklediyor. Düşman size gece baskını yaparsa hamim la yunsaru deyin. Evet. 1037. hadis okuyoruz. Ka'b İbni Malik radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam gazveye çıkmaya karar verdiği zaman şaşırtarak başka bir zan uyandırır ve harp hiledir derdi. Yani biliyoruz ki mesela Fatih Sultan Mehmet Han Allah rahmeti ve gufran Hazretleri vefat ettiğinde ordu sefer halindeydi. Ama ordunun nereye gittiğini bugün hiçbirimiz bilmiyoruz. Fatih bunu vezirlerine bile söylememiş. Şimdi harp hiledir, taktiktir. Allah Resulü Aleyhisselam da bir taktik yapmış. Peki Allah Resulü Aleyhisselam bu eğitimi nerede aldı? Hani o peygamber değildi diyorlar ya. Nerede aldı? Bu savaş taktikleri eğitimini nerede aldı? En az zayiatla düşmanı yenmeyi nasıl öğrendi? Harp hilelerini nasıl öğrendi? Gidiyor Medine'ye, ekonomik hayatı tesis ediyor. Ticaretin için bu ticaret yaptı kendi ama böyle bir organize yapmadı yani. Mal aldı, mal sattı sadece. Çok basit ticaret. Mal aldı, mal sattı. Ama bir ticari hayatı ölçülerine kadar alış satış akitlerine, ortaklık akitlerine, ortaklığın bozulması akitlerine kadar en ince ayrıntısına kadar tesis ediyor. Bir sosyal hayatı komple inşa ediyor. Bir devleti yönetiyor. Bir devlet sıfırdan devlet kuruyor ve yönetiyor. Ve her kademeye adam yetiştiriyor. Bu eğitimi nereden aldı? Çok basit. Vahiy aldı. Çünkü o peygamberdi. 1038. hadis okuyoruz. Muaz İbni Cebel radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhisselam buyurdular ki, gazve iki çeşittir. Birincisi kişinin Allah'ın rızasını aramak için yaptığı gazvedir. Bu maksatla gazve yapan imama da itaat eder, en kıymetli şeyini harcar, ortağına kolaylık gösterir, fesattan kaçınır. Bunun uykusu da uyanıklığı da tamamen kendisi için ücret olur. Bir de övünmek, riyakarlıkta bulunmak ve kendini satmak için savaşan, imama isyan eden, arzda fesat çıkaran kimse vardır. Böylesi gazveden asgari ücreti bile elde edemez. Bakın, Allah yolunda cihat iki çeşit. Birincisi Allah rızasını aramak için yapıyor bunu.
Bu maksatla yaptığını nasıl anlıyoruz? O başındaki komutana itaat ediyor. Yani imama. Ve en kıymetli şeyini harcıyor. Ne o? Can. Tabii ki malını falan harcıyor ama canını harcıyor. Ve fesattan kaçışıyor. Ortalığı karıştırmıyor. Bunun uykusu da uyanıklığı da tamamen kendisi için bir ücret oluyor. Nerede ödenecek bu ücret? Cennette. Bir de ikinci grup övünmek, riyakarlıkta bulunmak ve kendini satmak için savaşan, gösteriş olsun diye, benim ırkım öne çıksın diye, bana kahraman desinler diye, havalı olayım diye ve komutana isyan ediyor. Öyle olmaz böyle olur, şöyle olmaz böyle olur. Ortalığı karıştırıyor, akılları karıştırıyor. Bu kimse de bundan hiç en az bir ücreti bile alamaz. Sıfır sevap. 1039. hadis okuyoruz. Kays İbn-i Ubad anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabı radıyallahu ecmaîn savaş sırasında ses çıkarmayı sevmezlerdi. Şimdi burada sesten kasıt Allah'ın zikretmek dışında. Yoksa Allahu Ekber, Subhanallah dediğiyle ilgili hadisler var. Yani gereksiz bağırtı, gütürtü sevmezler. Niye? Onlar konsantre. Yani Allah için savaşacağız, galip olacağız ve cennete gideceğiz, şehit olacağız. Konsantreler ya, konsantrasyonlarını bozmak istemiyorlar. Ne yaptı sahabenin bir tanesi? Acıkmış, bir kenara çekildi, elinde birkaç tane hurma var, onları yiyecek. Ya ben bunu yiyecek kadar zaman kaybedersem cennete gitmekte işte 3 dakika geç kalmış olurum, 1 dakika geç kalmış olurum. Attı hurmaları, gitti, savaştı ve cihat etti ve şehit oldu. Tabi bu sahabe kafası, bu da bizim kafa. Onlar da adam, biz de adamız. Onlar da söz söyleyebilir, biz de söz söyleyebiliriz. Mi? Allah bunu diyenlere akıl fikir versin ya. Ha tamam. Onlar da insan, biz de insanız. Onlarda iki gözü var, iki kulağı var, ağzı var, burnu var. Etten, kandan. Tanrılık vasıfları yok tabii ki. Ama şimdi gerçekçi olalım ya. Onlar adamsa biz onların yanında adam mıyız ya? Lütfen ya. Yani kendimizi çok yerin dibine batırmayalım. Tabii ki biz de bir şeyler yapıyoruz ama onlar gibi de değiliz be kardeşim ya. 1040. hadis okuyoruz. Ebu Derda radıyallahu anh'ın anlattığına göre cihada giderken yola çıkıp halkın geçeceği yere durarak herkese duyacak şekilde şöyle bağırmış. Ey insanlar! Kimin üzerinde bir borç olduğu halde cihada katılır ve bilirse ki öldüğü takdirde bu borç ödenmeyecektir. Hemen geri dönsün, sakın peşime takılmasın. Zira o halde cihadın karşılığını alamaz. Cihad ettin, öldün, şehit oldun. Kul hakları baki. Bunu bileceksin ya. Velhamdülillah.